Kalbi nereden bulacağım oğlum? Ha, yiyecek mi bulacağım ancak?
Ne istiyorsun? Normal.
Şu az bir şey bir oynayayım bakayım.
Oyna bak.
Ben gidiyorum, tamam mı? Diyorum ki ulan bu küp neymiş lan? Aa, ne yaptı oğlum bu? Falan mı diyeceğim?
Ne bileyim, bir şey demene gerek yok. Normal oyna.
Allah Allah. Şuradan bir gidelim bakalım ya. Neymiş bunlar? Bunlardan nasıl çıkacağız? Atlar mıyım? Atlayabilir miyim acaba? Aa, atlıyorum. Aa, nerelere gidiyorum? Nereye gidiyor lan? Oğlum çıktı git. Oo, şurada deniz manzarasına bakalım bakalım. İyiymiş. Hayatta kalmam lazım ama benim kalp bulmam lazım. Arkadaşlar kalbi nereden bulacağım ben? Yiyecekleri nereden buluyoruz arkadaşlar? Bana bir yardımcı olabilir mi? Var mı? Yani güzel. Bu neymiş? Bakalım.
Ölürsen video biter Mustafa. Tamam mı?
Ölürsek bitiyor mu video?
Videoyu bitirir direkt.
Aa, çiçek. Çiçeğe bakayım bakayım neymiş. Allah Allah, yüzmeyi biliyor muyum ki ben? Aa, yüzüyorum. Aa, aa. Çok güzel yüzdüm. Aa, çiçeği aldım. Alamıyorum. Çiçeği alabiliyor muyum? Aa, çiçek gitti. Çiçeğin oldu lan. Aldım. Ana, elimde çiçek var. Şu elimdeki çiçek mi? Görebiliyor muyum lan çiçeği? Aa, geri ektim. Ana. Al bir de. Yürü lan. Bu çiçeği güzel bir yere. Sevdiğim bir kadın varsa ona vereyim. Dur bakayım. Çiçeği şuraya ek bakayım. Buyurun burada. Nasıl ekiyoruz? Sağ ek. Ek. Ne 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 ek.
Hayır, yemiyorum oğlum.
Ha. Ha, kumda yetişmez.
Toprak değil.
Doğru. Doğru. Şuraya ek bakalım.
Saat.
Ha. Burada dursun. Artık benim burada bir çiçeğim var. Tamam. Buna bir isim koyarız. Birazdan koyarız. Gel bakalım.
Ya ne yapılır?
Şuradan gidelim bakalım. Şuradan bir köpek balığı balık avlayalım. Yoksa hayatta kalamayacağız. Şuradan gidelim abi. Gidelim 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 gidelim. Balık var mı buralarda?
Bu arada akşam olduğu zaman zombiler falan geliyor ha.
Balık da yok. Oo, aa, şimdi daha güzel. Aa, ne yaptım lan ben? Aa, üç boyutluymuş oğlum. Çek.
Ne yaptın? <laughs>
<laughs> Ne yaptım oğlum?
Açıyı değiştir.
Ne yaptım oğlum ben? Vallahi iyi oldu ha. Bunu oğlum elimde ne var lan benim? Çiçek mi var ekiyorum ben hala? Çek bakayım şuradan atlayarak gidelim. Oo, yüzmeyi de biliyorum ha. Oğlum yüzde yüzde. Oğlum dümdüz yüzülür mü lan? Eğik yüzeceğim. Ulan o kadar kişi yüzme öğrettim, böyle yüzemedim. Çek bakayım. Aha bu ne? Al bakayım. Aha aldım. Ne lan bu? Şuraya bir de ekeyim mi? Ek bakayım. Ek. Ek sahne. Neyse. Gel gidelim. Şimdi benim et mi bulmam lazım arkadaşlar?
Bak şu evlere falan gir. Bura bir köy.
Hı, et evlere girelim abi. Gir abi buraya. Nasıl gireceğiz bunu?
Sağ.
Sağ tıkla abi. Aha girdim. Aha ateş. Şuraya oturabilir miyim? Otur, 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 otur. Otur, otur. Oturmuyor ki abi. Neyse çıkalım burayı sevmedim.
Sandığı aç sandığı. Geri gel.
Aha sandık. Gel bakalım. Sandığı nasıl giriyoruz abi?
Sağ tıkla.
Sandığın üzerine.
Ha. Zümrüt. Al abi.
Aşağıya envantere atacağım. Bak tutacağım. Envantere atayım. Elinde ne yapacaksın? Orası el kısmı. Ha. Aynen.
Envantere bir zümrüt atalım abi.
Bırak. Tamam. Diğerleri bir işe yaramaz.
Tamam. Geç abi. Nasıl çıkıyoruz oğlum?
Bilmiyorum, yarar belki, bak istersen.
S C ile mi? Nasıl çıkıyoruz oğlum?
E'ye bas. S S C'ye bas.
Hmm. Tamam, zümrütü bulduk abi. Aha bu kim lan? Ne köpek? Aa kediler var Leo. Aha bu selam.
Şuna bir vur bakayım bir.
Selamünaleyküm kardeş. Oğlum git oğlum, şaka yaptım lan. Vallahi şaka yaptım oğlum. Geliyor oğlum, hala geliyor lan. Oğlum benim can bulmam lazım. Bu. Ha vallahi durdu herhalde. Bakayım bari. Kardeş vallahi şaka yaptım.
Bir daha vur bak.
Oğlum git, ben sana <laughs> şaka yaptım lan. Neyse şuradan kaçalım. Tamam kardeş, biz bunu şaka yaptık da bu şakadan anlamıyorum. Biz şuradan kaçalım. Oğlum dur suya girmeyelim adam bizi öldürür. Vallahi iyiymiş lan bu Asu. Tamam ya, ben bunu böyle oynarım Asu. Ben hiç sataşırım millete.
Oyna oyna.
Hmm. Şöyle bir girelim bakalım ne varmış burada. Ha, pembe pembe bunlar ne lan?
Vur bakalım onu.
Onlara oğlum bunlar domuz vallahi adam yer bunlar. Dur bakayım.
Bir sen onu iyi.
Dur bakayım. Ha burada bir şey. Bir zümrüt yok. Yi bakayım şunu. Yi. Yi. Yi şunu. Yi şunu. Ha, gel lan buraya. Dur yiyeyim. Domuz. Oğlum domuz haram değil mi lan? Neyse yiyelim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan aşağı düş. Oğlum aşağıya nasıl düştüm ben? Gel bakalım abi. Gel bakalım abi. Ha çıkamıyoruz ya. Oğlum nereden çıkacağız ya? Buradan bir basamak çıksak. Oğlum çok iyiymiş lan bu oyun. Aha inek. Vur vur vur. İnek öldür. Vur oğlum. Aha ineği öldürdün mü lan? Oğlum kaçıyor bu. Vur vurma. Ben ineği öldürdüm. Oğlum bu inek kaçıyor benim. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Aha öldürdüm.
Hı, evet aldım.
Aha et. Vallahi eti aldım oğlum. Tamam. Ben bu işi anladım abi. Çek. Domuzları da öldüreyim. Şunlardan bir et yiyeyim. Param maram bilmeyeceksin ha bu oyun. Devam et. Vur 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 vur. Gel buraya gel buraya. Gel buraya. Bunu da öldürelim. O az önceki adam bunları mı koruyordu acaba? Oğlum bunu kaçıyor mu? Selamünaleyküm. Merhaba İbrahim abi. Evet açalım. Bu ne lan? Alalım abi. Diyor. Ne dedi? Yeni tra yeni tarifler açıldı. Tamam. Şu ne? Yeni bir tarif daha açalım. Kağıt. Bunların hepsini alalım.
Ne yapacaksın?
Niye bileyim ne yapacağım? Alıyoruz. Çıkalım abi.
Bak ne diyorum sana.
Abi senin eve de izinsiz girdik ama kusura bakma. Hadi görüşürüz.
Buradan şu domuz. Oğlum şu domuz niye ölmüyor ya? Ne domuz? Aha. Vallahi öldürdüm. Zaten bir vurumluk canı kalmış. Selamünaleyküm dayı. Oğlum sen ne var ya, biz iyi dövüşüyoruz da sana.
<laughs>
Oğlum o iyiymiş lan. Adama ikinciyi vurdum öldüm lan.
Kapat kaydı.